Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, yanımda hoş geldiniz.
Mina'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün Mina ile sihirli dairelerden değişik şekiller yapacağız.
Evet.
Hep beraber görelim bakalım neler çıkacak.
Evet, hadi başlayalım lütfen. Hadi açalım babacığım, dikkatli açmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi çok merak ediyorum. İşte batı.
Evet. Evet döküyor. Evet döküyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın şu an bunlarla oyuncaklar yapacağız.
Diğerleri de şimdi. Evet. Baştan bunları istersen renklerini ayıralım. Hangi renkten kullanmak istersek oradan alalım, olur mu?
Bunlar benim. Tamam.
Evet, bunlar rengarenk çünkü.
Dur baba, sen mavileri vereyim ben sana. Al baba.
Ver bakalım Mina.
Ay baba, renkleri oraya koymayacağız.
Sen topla buraya. Sen de topla.
Arkadaşlar hemen ben de topluyorum.
Sonra hangi renkten yapmak istiyor, kullanmak istiyorsak oradan alabiliriz.
Evet. Baba benimkini toplasana sen.
Tamam.
Sen bana kırmızı yap.
Al bakalım yine sen kırmızıları.
Ben bunlarla ben de
Evet, al sen kırmızıları.
böyle koyacaksın babacığım.
Evet.
Tamam mı? Bunları güzelce koyacaksın. Bak bunları böyle koyacaksın.
Evet arkadaşlar, ilk önce renklerini ayırıyoruz ki hangi renkten kullanmak istersek oradan seçeceğiz.
Baba bana salıları versene. Şimdi arkadaşlar babamla çok güzel oyunlar yapacağız. Gördüğünüz gibi. Tamam. Bakayım. Evet arkadaşlar şu an başlıyoruz.
Evet. Şimdi sen ne yapmak istiyorsun yine? Oradan alıp yapabilirsin.
Tamam.
Bir, ben şöyle bir traktör yapmak istiyorum.
Tamam, ben rengarenk alacağım.
Tamam, hangi istiyorsan ondan alabilirsin. Şöyle ben sana yaklaştırayım bunları. Evet. Evet.
Mavi de alayım isterseniz. Mavi alacağım. Dursun şurada, mavi de alayım. Tamam. İşte bu kadar arkadaşlar. Ben rengarenk aldım. Gördünüz mü? Ben şimdi arkadaşlar şimdi ben ne kadar yapacağım?
Ben şimdi bir tane traktör yapacağım. Bakalım arkadaşlar bu traktörü beğenecekler mi?
Of hadi benim hiç olmuyor bile. Ay! Ah! Zıplıyorlar. Hemen bunu sorayım. Olmuyor.
Evet.
Ben Hemen şu mavi almak istiyorum. Var. Bakın arkadaşlar ben ne yaptım? Bakın şurada dursun.
Evet.
Bu da mı duracak baba bunlar?
Oo, Mina çok güzel yaptın onu ama.
Ben buraya koyuyorum yeşil, kırmızı.
Evet, ben de şöyle bir traktör yaptım.
Baba senin de çok güzel olmuş.
Evet, seninki de çok güzel olmuş.
Baba bana da alsana, bana da yap öyle.
Tamam. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Onu bana mı yapacaksın?
Şöyle bir şey yapabiliriz.
Tamam dur. Ben şunları düzelteyim önce. Arkadaşlar babam da bana aynısını yapacak.
Aynısından mı istiyorsun sen de?
Evet aynısı.
Tamam, o zaman sana da aynısından yapalım.
Yani senin gibi.
Tamam. Aynısından Mine'ye de yapacağız.
Evet arkadaşlar bakın babam da bana yapıyor. Çünkü bu benim sevgilim. Bu benim babam, güzel babam.
Hmm.
İşte ben arkadaşlar babamı öptüm yanağına.
Evet.
Çünkü o benim babam olduğu için o benim güzel babam. Benim canım babam benim.
Hmm, ya aşkım benim.
Ay! <laughs> Arkadaşlar.
Oo, Mina, Mina'nın traktörü gidiyor bak. Evet.
Ben de hemen şu kırmızılı olsun bana şu an. Ay <laughs> buraya deneyim, buraya.
Evet. Mina'nın traktörü de oldu. Evet. O da Mina'nın traktörü.
Aferin baba, çok güzel yaptın.
Şöyle.
Baba onun yanına.
Başka ne yapabiliriz?
Başta araba yapalım mı baba?
Araba olur. Bisiklet yapabiliriz.
Tamam bisiklet yapalım o zaman.
Evet.
Ben yapmak istiyorum. Yani.
Bisikleti tabii ayaklarını şöyle takmamız lazım ki.
Baba bunları biz ters mi yaptık sanki, ters gibi görünüyor.
Evet. Nasıl görünüyor?
Ters görünüyordur. Babacığım kırmızılar ters görünüyor ama. Arkadaşlar kırmızılar ters.
Evet. Şöyle bir bisiklet de yapabiliriz bak.
Baba bana da yapsana öyle.
Sana da yapalım.
Evet.
Şunu çıkartalım buradan, bisikletin önünü takalım
Baba.
Yap. Evet.
Bu benim olsun baba. İstediğini bana yap.
Tamam, bu senin olsun. Şöyle ayırıyorum.
Ver babacığım.
Şöyle durabilir. Sen bana ne yaptın?
Hay babacığım.
Şöyle
Hay baba, onunla oyuncak yapmak istiyor canım.
buna göre çiçek gibi bir şey yapabiliriz. Evet. Böyle yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, bakın.
Sana şimdi bir tane bisiklet yapalım hemen.
Babam bana çiçek yaptı. Şimdi buraya koyuyorum. Lütfen devrilmeyin için. Çünkü benim panticiğim oynuyor. Hadi şu an yapalım. Ben de, ben de senin gibi yapacağım.
Hmm.
Baba ben de senin gibi yapacağım şu an.
Tamam. Ben sana da bisiklet yapıyorum buradan.
Bisiklet mi?
Hı hı.
Ee, sen bana bisiklet yapmışsın.
E, biri senin, biri benim ya. Bak. Evet.
O zaman sen bana, ben onu alayım istersen.
Sen hangini alacaksın?
Ben onu alayım, sen bunu al.
Al. Sen bunu al o zaman.
Sen bunu al, ben de bunu alayım.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben sarıyı alıp babama geri verdim onu işte.
Tamam.
İşte. Hmm, şahane. Arkadaşlar benim dışarısı çok güzel. Şu an benim yavrum oynuyor. Şu an oynuyor çünkü babam bana oynadığımız için. Aa baba bana da yapsana.
Evet. Böyle bir sepet, sepet yapabiliriz böyle bir.
Şöyle şunu takma, böyle dursun. Baba bana da yapsana.
Sana da yapalım. Evet hemen.
Bu senin olsun, bana da öyle yap.
Evet.
Baba.
Seninkini de kırmızıdan yapalım mı?
Evet, kırmızı yap.
Altı yeşilden olsun.
Hayır baba, kırmızı yapabilirsin. Baba şöyle şöyle yap, üstüne kapatma ama çöpet gibi yapma.
Tamam. Evet. Ben de senin sepetin de kırmızı olsun.
Evet. Evet böyle daha güzel baba.
Evet.
Ya baba bu altısını kapatma, çok güzel olmuştu bu böyle.
Nasıl, böyle açık mı olsun?
Hayır toltu olsun.
Böyle mi olsun?
Hayır toltu olsun dedim babacığım.
Böyle olsun diyor. Ha, koltuk olsun diyorsun sen. O zaman koltuk olması için şuraya da bir ayak takmamız lazım ki koltuk olabilsin.
Evet.
Evet, şöyle olabilir ama koltuğun altına da bir şey takmamız gerekir.
Baba çok merak ediyorum. Hadi yap benim İçine.
Hı. Ay koltuk çıktı oradan.
<laughs> Arkadaşlar resmen fırladı koltuk. <laughs>
Resmen koltuk fırladı yani arkadaşlar, görüyor musunuz?
Olsun babacığım. Hmm. Bu benim, bu benim sevdiğim.
Evet, bunu da böyle koltuk yaptık Mina'ya.
Evet bakın arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Çok güzel yaptı bana.
Sihirli karelerde neler çıktı bakın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.